Abi kardeşim ya bu ne insafsız adammış bu Levent Üsteğmen ya. Ya böyle eğitim mi olur ya? Bak al.
Öyle deme babacan. Eğitim şart.
İyi misin Arıza abi?
Değilim babacanlar. Siz devam edin. Ben onları oyalarım.
Olmaz be. Hayatta bırakmam seni. Yürü.
Ya bırakın oğlum. Yaşlı adam zaten. Yük olmasın bize.
<laughs> Ya güldürmeyin. Var ya mekik çekmekten karın kaslarım ağrıdı. Var ya bakla bakla hopluyorlar şerefsiz. Ay!
Yalnız var ya yani yiğidin aklını yiğide vermek lazım. Harbiden fırtına üsteğmenmiş bizimkisi. Fıt fıt fıt.
Harbi ha. Lan nasıl geçti o bütün parkuru 2 dakikada? Lan bakarken yoruldum.
Maşallah komando gibi adam. Senin gibi değil.
Neredesiniz be oğlum? Postacı gibi her yerde sizi arıyorum ha.
Sen dalga mı geçiyorsun lan sen bizle? Görmüyor musun geberdik zaten yorgunluktan.
Benimkini sen okur musun Naci Tosun? Takatim yok valla. Bak. Yok.
Vallahi benim de yok. Bak. Yok.
Mektup değil ama paket var sana. Annen yeni bir çift terlik yollamış, koğuşa bıraktım.
Ah canım anacığım benim. Kutu. Gerçi bugünkü eğitimden sonra giyecek ayak nerede? Uç uç böceğim. Annen sana terlik göndermiş.
Tosun. Al abicim bunlar senin.
Bir tane mektup mu?
Ne o? Zoruna mı gitti?
Ne bileyim hep üçer beşer gelirdi de. Pakette ne var acaba?
Aç da bak abicim. Bu senin Gökhan.
Ana, anam yollamış lan.
Bu da sana kartopu.
Aa, Kemalci Suli abi göndermiş.
Aa, anam bana kavalımı yollamış. Neden acaba?
<laughs> Ya babacan, bana var mı ya?
Yok abicim.
Eyvallah.
Al hadi al. Adana'dan gelmiş acaba kimden?
Ya başka konu kalmadı değil mi yani? İlla dalga geçeceksiniz yani.
Allah! Anam anam!
Ha, ne oldu be ya?
Sarı kızım benim. Bahtsız sarı kızım.
Öküz! Ne oldu Tosunum söylesene.
Sarı kız yavrularken ölmüş Arıza abi.
Mundar olmuş la artık yenmez de.
Sussana be manyak.
Duramam ben artık buralarda.
Sakin ol Tosun'cum, sakin ol.
Yok abi, benim izne gitmem lazım. Kendi ellerimle toprağa vereceğim sarı kızımı. Tut şunları Arıza abi.
Oğlum ölenle ölünmez Tosunum.
Şşş. Fırça yiyecek yine ya.
O alışık boş ver yesin yesin.
Merhaba arkadaşlar, merhaba, hello, cümleten iyi günler.
Merhaba uşağım.
Ya bu ne güzel kavalmış Tosuncum ya. Al bakayım bir tane al. Şş, al bakayım sen de bir tane. Salataya katarsın yemeklerde filan. Vedat'cığım sana da vereyim, sen de satar yolunu bulursun. Al güzelim. Sana da şöyle şoparcım bir tane. Al sana da bir tane Ferit'cim. Şş, yeşil sana çok yakışıyor. Bence Konyaspor'a transfer ol oğlum.
Ne oluyor lan buna böyle en çiçekçi kız haliyle?
Şş, Las çavuşum seni de unutmadım ha. Al. Hamsi çiçeği.
Aşk çarptı. Aşk.
Evet.
Aşka iyi gelir Arıza abi, çalayım mı?
Aman diyeyim Tosunum. Oğlum sen çalmayı bırak da. Aa bak böyle ne güzel olmuş saçların. Şöyle biraz da aralarına böyle sarı meç yaptırsaydın seni acayip açardı oğlum. <laughs>
Hamza abi. Senin bu halin beni çok endişelendiriyor. Giderek yumuşuyorsun. Arızalık filan lafta kaldı vallahi.
Tosunum. Oğlum mutlu olmak suç mudur ya?
Şşş, mudur. Haçan sen bu kızı abayı yaktın harbiden ha.
Oğlum ne alakası var ya? Oğlum hayatında birileri seni önemserse sen de mutlu olursun. Biz de ondan mutluyuz yani. Neyse. Evet. Bak. I am a pilot. Ben pilotum. Uçuyorum. You are a nurse. Sen mesela hemşire. Ha. He is a teacher. O öğretmen. Olmaz tabii. He is a not teacher. Öğretmen değil.
Maşallah. Ailecek hepsi okuyup meslek sahibi olmuşlar. Helal olsun. <laughs>
Hem kıza aşık değilim diyor. Hem de İngilizce öğrenmeye başlamış. Arıza şaşkın.
Dur dur bak gör daha neler yapacak bu.
Hamza Delipınar.
Buyur babacan.
Ziyaretçim var abi.
Ha. Geldim geldim. Hadi babacanlar görüşürüz. Goodbye. Kudu kudu.
Ana, Liz mi geldi yine acaba?
İyi be. Millet askerde manita yapıyor kendine. Ulan ben daha bizim düğünlerde akrabamın kızıyla bile dans etmedim ya.
Ben de daha bakireyim valla. Valla.
Şşt, tamam.
Valla.
Tamam inandık. İleri gitme tamam.
Hoca hanım. My teacher. My teacher. Merhaba. Hi.
Hello Hamza, how are you?
I am pencil. Isn't it? Olmadı mı?
Çalışmamışsın ama.
Ya kusura bakmayın hocam ya. Ya benim akşam nöbetim vardı, vallahi çalışamadım. Ya tam oturdum çalışmaya, üstüne siz geldiniz. I am sorry. Excuse, öküz me.
İyi iyi. Ama bak bir daha mazeret istemem.
Ya Suzi bacı be. Ben senin hakkını nasıl ödeyeceğim ha? Allah senden thank you. Ha?
Arada Ferit'le konuşurken benden bahset. Çok iyi kız falan de.
Bir nevi şey yani. Çöp çatanlık.
Neyse biz dersimize bakalım. I am ready. Hocam şimdi en son bu Mr. Brown went to seaside for the picnic'ti. Şimdi yengeyi de almış bu yanına. Mr. Brown go to the theater. Ya bak şimdi ya. Hocam bu Brown'giller sürekli geziyor ha. Yok sinema, yok tiyatro. Yani ne olur bizim alfabemizdeki Ali gibi bir topu tutsalar. Brown topu tut. Brown yenge ip atla. Aa, bak ne kolay. Karmaşık hocam bunların kafa yapısı. Yani ne olur onlar da bizim şu ipin ucundan tutup bir atlasalar. Sonra da niye harfler çıkıyor, niye AB'ye giremiyoruz? Mantalite tutmuyor hocam. Neyse fazla uçtuk sayın hocam.
Evet uçtuk. Dersi kaynatmayalım.
Hı hı.
Şuraya bir büfe mi koydursak acaba Ahmet? Ziyaretçiler çay falan içerler.
Yaparız komutanım.
Fazla büyük bir şeye gerek yok. Hatta şu prefabrik kulübeler var ya, onlardan bir tane buluruz.
Hadi ama çok kolay.
Kongre,
Hayır.
kanguru.
Congratulations. Hadi bir daha.
Ya kanguruyu bir şey sıs mı yapıyorlar? Anlamıyorum ki, diyemeyeceğim vallahi Suzi bacı ya.
Şş, yapma tamam. Lise tezkeresini alana kadar söylemeyi öğrenirsin.
Ya kanguru... Ya ben man kafayım Suzi. Vallahi hayatta söyleyemem ya.
Söylersin söylersin.
Allah! Mr. Albay!
Bu işler böyle mesai saatinde olmaz Hamza.
Vallahi bir şey yapmıyorduk komutanım. Ben congratulations kangurulu... Ben bir şey diyemeyince Suzi Hanım teselli etmek için elimi tuttu. Aramızda bir şey yok. Vallahi. Yani bir albay değil baba olarak hani...
Yeter yeter. Öyle bir şey olmadığını biliyorum asker. Yoksa görürdün gününü.
Oh. Ben de sandım ki...
Mesai saatinde İngilizce falan çalışamazsın. Çok istiyorsan hafta sonları seni çalıştıracak birini buluruz.
Harbi mi komutanım? Sağ olun komutanım.
Ne mezunusun sen?
Ortaokul 2'den terkim komutanım. Ben terk ettim ama. Anlaşarak ayrıldık.
Senin askerliğinin bitmesine daha çok vardı değil mi? Madem okumaya meraklısın, bu sürede çalış işte. Seni dışarıdan bitirme sınavlarına sokalım.
Dışarıdan okulu mu?
Evet, istemez misin?
Olur mu komutanım ya? İstemez miyim? Nasıl da okudunuz yüreğimi? Congratulations vallahi. Aa, söyledim. <laughs> Günaydın öğretmenim.
Günaydın. Geç.
Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, yasam, öğretmenim.
Tamam. Otur. Önce seviye belirleme sınavı yapacağım. Ortaokul 1 ve 2'den 10 soru soracağım. Bir saat süren var.
Pardon ama bir saat çok az komutanım ya.
Gerçek sınavda ne yapacaksın? Şimdiden alış.
İstediğimiz sorudan başlayabiliyoruz değil mi hocam?
Kes ve yaz. Soru 1. İzohips nedir? Şekil üzerinde göstererek anlatınız.
İzo ne?
Hips hips.
Ya ama hocam çok zor yerlerden soruyorsunuz ya.
Notuna kağıdını okuduktan sonra itiraz edersin. Yaz. Soru 2. Tarih. Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcını tarihlerini vererek anlatınız.
Ya ama ben o derslerde yoktum ki hocam ya. Karnım filan ağrı... Firariydim.
Olsaydın bana ne olsaydın. Soru 3. Edebiyat. Aruz vezni nedir?
Aa, bunu biliyorum bak. Mefailü, meadülü, maktulü merhum. <laughs>
Yanlış, yanlış. Bilmiyorsun, bari cahil cahil konuş ben. Dördüncü soru matematikten. Tosun'un 3 fındığı var.
Evet, Tosun'u da harcadı bu arada.
Zeynep'in ise 2 muzu.
Oo, fındıktı muzdu. Düz duvara tırmanacağız galiba hocam.
Tırman sonra firar et. Yok, yok muz yok, yok muz. Üzüm.
Şarap yapıyoruz.
Baksana Arıza'ya. Kendini eğitime vermiş he.
Benim, canım benim, canım benim. Seni ben pek çok, pek çok severim. Sen bir ana, sen bir baba. Artık oldun her şey bana. Artık oldun her şey bana.
Aferin, aferin, peki.
Okut, öğret ve nihayet yurda yarar bir insan.
Nerede kaldı? Sizi bekliyoruz be ya.
Et.
Al.
Okut, öğret ve nihayet.
Albayın şoförü getirdi şimdi.
Lan pot yaptı be.
Hadi o zaman. 1, 2, 3.
Daha dün annemizin kollarında yaşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken, şimdi okullu olduk, sınıfları doldurduk, sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz.
Hamza bak neler aldık sana. Ciciler aldık bak.
Ya dur be.
Bak bu da beslenme çantan ama içi boş. Sen doldurunca beraber yeriz. <laughs>
Kalem ve defterlerin de benden.
Ha, o iyi oldu ha.
Bu da hediyesi. Cetvel. Bu da hediyesi silgi.
Abi bunları gazeteyle kaplama. Ben sana kap kağıdı aldım. Evde üstünde Kimoş'un resmi var. <laughs>
Ve bu da abaküs. Ama sen okumaya sakın küsme.
Vay babacanlar be. Ulan meğer benim bir ordu kardeşim varmış da bulmak şimdiye nasipmiş ha.
Eyvallah.
Ama daha benim hediyemi görmedin. Canım çıktı terziyi kafalayana kadar.
Ne terzisi lan, terzi deme.
Hadi şimdi kapa gözlerini. Kapa kapa. Kapat hadi.
Şş, oğlum ne tersi be? Hop bana bak. Şş. Oğlum ne tersi ya? Bak benim kötü anılarım var onunla ha.
Ver ver elini ver ver.
Lan beşik kertmesi mi geldi? Oğlum. Ya. Bunlar var ya siz ne çocuk.
Açıyorum. Vatana ve millete hayırlı olsun.
Hadi güle güle giy.
Bu ne lan?
<laughs>
Ulan Tosun var ya. Yine yaptın yapacağını lan.
Kız önlüğü bulamadık. Erkek önlüğü aldık. İdare edeceksin artık. <laughs>